Bu benim ilk katıldığım kısa film yarışması. Filmleri izledik, değerlendirdik. 125 film arasından 40 film bizim önümüze getirildi. İzledik, değerlendirdik. Hak eden kazansın. Biliyoruz birkaç ismi ve filmi. Bakalım hangisi kazanacak. Biz de bekliyoruz. Sürpriz olacak kadar verilebilmiş. Onları değerlendirdik. Önemli olan zaten vermek istedikleri mesajdı bizim için. Çünkü her zaman kullanılan alet edevat o kadar iyi olmayabilir. Ama çok güzel filmler de vardı içlerinde. Belli kriterlere göre değerlendirdik.
Favoriniz var mıydı efendim?
Evet, var bir tane. O da birinci olacak bence. Yani benim düşündüğüm.
Böyle bir konusu böyle efendim bir
Hı. Çevreyle alakalı, çevreye duyarlılıkla ilgili. O böyle daha zaten kısa filmden beklediğimiz kısa olması ve bize ne istediğimizi kısa bir sürede anlatması. Öyle de olduğunu düşünüyorum o filmde. O yüzden o birinci olsun.
Böyle çok kaliteli bir ekipten oluşuyor.
Evet, evet.
Otobüs bir ekip.
Altan'la birlikteyiz. Ediz Bey var, Hasan Bey var. O da ayrı bir deneyim benim için. Onlarla tanışmak, aynı projede yer almak. Bakalım inşallah devam gelir.
Seneye de böyle bir olursa teklif düşünür müsünüz?
Tabii ki, neden olmasın. Benim için bu çok anlamlı, çok değerli. Çünkü üniversite öğrencilerinin katıldığı, yani geleceğin şekillendiği, geleceğin sinemasının şekillendiği bir sektör, bir yarışma. O yüzden bence çok mantıklı burada bulunmak.
Sizin de üniversite yıllarında böyle bir anınız olmuş muydu?
Hala üniversite yıllarındayım. <laughs> Evet, sinema ile alakalı ben sinema okumadım, uluslararası ilişkiler okuyorum ama kısa filmleri çok izlerim.
Devam ediyor mu?
Hani bu işe de biraz böyle meraklı olduğum için çok izlerdim. Yabancı filmleri, başka üniversitelerin filmlerini falan. İlk kez böyle profesyonel anlamda değerlendirdim. O yüzden benim için çok farklı.
Peki diziyi soralım. Çok başarılı gidiyor.
Evet, öyle.
Seneye devam edecek mi? Biteceğine dair böyle haberler falan da çıktı.
Evet. Seneye devam edecek. Biz bu sezon bitmesine birkaç bölümümüz kaldı. Seneye devam edeceğini düşünüyoruz ama bakalım. Kısmet. Hı.
Çok teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Herkese merhabalar. Yunus Emre Enstitüsü Londra'nın düzenlemiş olduğu 2. Londra Türk Film Haftası'nda bu akşam saat 7'de SOAS Üniversitesi Brunei Galeri'de Türk dizileri hakkında çok güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Dinleyici olarak katılmak için kayıt yapmanız yeterli. Kayıt için de Yi London hesabına mesaj atabilirsiniz. Hesabı aşağıda paylaşıyorum.
Herkese merhaba, size çok güzel bir haberim var. Bugün Hepsiburada için paylaştığım bu linkteki ürünlerde %70'e varan indirimler var. Ayrıca 21 Haziran'a kadar Hepsiburada da birçok ürün için fırsat ve indirim açıklanacak. İndirimli ürünlere ulaşmak için sayfayı yukarı kaydırmanız yeterli.
Ve ben cesareti ondan öğreniyorum. Gerçekten kendim cesaretliyim diye düşünürdüm. Cesur bir kızım derdim ama Sibel inanılmaz yani. Aile ve sevdiklerin söz konusuysa hiçbir şey mesele.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals Collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the sky.
Biz bu sezonu bence tüm oyuncular olarak, yeni gelenler haricinde geçen seneden kalanlar, yeni diziye başlıyoruz gibi. Yani sanki ilk bölümümüz gibi hissediyoruz aslında. Çünkü her şey değişti biliyorsunuz. Yönetmenimiz değişti, senaryo ekibimiz değişti, oyuncular, inanılmaz bir kadro geldi, yeni, çok güçlü. Her şey, tüm hikaye aslında tamamıyla değişti. Yine özümüze bağlı kalıyoruz. Yine aslında mücadelemiz adalet arayışı. Ama bambaşka bir şekilde sürüklenecek bu sene. Bu benim ilk katıldığım kısa film yarışması. Filmleri izledik, değerlendirdik. 125 film arasından 40 film bizim önümüze getirildi. İzledik, değerlendirdik. Hak eden kazansın. Biliyoruz bir